Merhaba gençler. Bir sınava daha çok az kaldı. Size güzel haberim var. Bu sınav sizin gele- geleceğiniz değil. Bu sınav sizin hayatta gireceğiniz, karşılaşacağınız onlarca sınavdan sadece bir tanesi. Kazandım, kazanırım, açıkta kaldım. Hiç dert etmeyin. Bakın, önümüzdeki dört beş yıl içerisinde, en geç on yıl içinde bugünkü mesleklerin hiçbiri olmayacak. Yeteneklerinizi keşfedin. Hayal kurun. Bir hayal panosu hazırlayın. O hayal panosuna becerilerinizi yazın. Becerilerinizin üstüne gidin. Onları geliştirin. Neyi seviyorsanız o sizin geleceğiniz olsun. Bir sınav, bir YÖK, üniversiteler arası seçme kurulu ve diğer diğer kurullar sizin yeteneklerinizi çalamasın, elinizden alamasın. Haydi başarılar.